Kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birkaç tane kaktüs çoğaltacağız. Görmüş olduğunuz gibi benim çalışma masamın üstü komple kaktüsle doldu. Şimdi zayıf kalan kısımları var. Onları budayarak birkaç parça yapacağız ve kaktüslerimizi de bu şekilde çoğaltacağız. Bu işlemi yaparken de sizlere video olarak paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hangi kaktüsleri keseceğiz? Şu arkada gördüğünüz mavimsi, bakın alt tarafı zayıf kaldı. Üst tarafı bu sene dışarıya koyduğum için şöyle güzel bir görünüm oldu. Şuradan keseceğim bunu. Alttan da belki bir parça da ayırabilirim. O ikili. Onu keseceğiz. Ve şurada uzun bir tane sarı kaktüsüm var. Onu da üç parça yapacağım. Yapmamın sebebi şuradan kestikten sonra kenarlarından birkaç yavru verdim mi şuradaki gibi büyüyecek. Daha güzel bir görünüm sağlayacak. Valla şurada da bir uzun var. Onu da keser miyim kesmez miyim bilmiyorum. Belki bir tanesi de öyle uzun kalsın. Ya da üstünden bir parça <clears throat> alırım. Şimdi ben bunları buradan çıkarayım. Ondan sonra ameliyat masasına alalım kaktüslerimizi. Evet, kaktüslerimizi ameliyat edeceğimiz masaya aldık. Kesmeden önce şöyle bir ölçüm yapalım. İki senede ne kadar büyümüşler bir bakalım sizlerle birlikte. Şöyle toprak üstünden bir ölçüm yapacağım. elli santim büyümüş. kırk yedi santim büyümüş bu kaktüsümüz. kırk santim ve bu da otuz üç santim büyümüş. Evet, iki senede bu hale gelmiş. Yalnız bunlar dışarıda olsaydı belki daha büyük, daha güzel olurlardı, daha böyle dolgun olurlardı. Ama ben şöyle bir şey yapmıştım. Geçen sene bu kaktüsleri seranın içinde bekletmiştim. Tüm sezon boyunca. Şimdi bakın şuraya kadar bir yıl boyunca, yani bir sezon boyunca seranın içinde kaldı ve zayıf. Şöyle cılız kaldı bu kısmı. Zayıf büyüdü. Şuradaki çizgiden itibaren şu kısım bu sezon dışarı çıkarttım. Tamamen bunlar güneşin altındaydı ve kalın etli oldular. Bu yüzden bu daha fazla büyüyeceği için, bu alt kısım zayıf olduğu için taşıyamayacak. O yüzden bunları buradan şöyle keseceğim. Hatta bir tık da şuradan kesip şuradan böyle yavru çıkarsa daha güzel olur. Gövde kısmı da kendini toplayıp güçlenmiş olur.
Bu güzel simetri büyümüş. Ama benim isteğim şuradan şöyle bir kesip şuralardan da böyle yavrular çıkıp üç dört tane yukarı doğru çıkması daha güzel bir görüntü sağlar bize. Bu da az öncekinin aynısı. Alt kısım zayıf, üst kısım şişkin ve dolgun olmuş. Şunu şuradan keseceğim ve şuradan keseceğim. Bunları da iki parça olarak ayrı saksıya ekeceğim. Birkaç ay önce şöyle üst kısmını aldığım kaktüsümün yavruları çıkmaya başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yavrusu var üstünde. Bakın beyazlıklar. Bunlar büyüyecek ve şöyle yuvarlak yuvarlak top şeklinde üst kısmında bize güzel bir görsellik sağlayacak. Bunları da kestiğimde üç dört tane artık kaç tane yavru verirse yukarıya doğru gelişimlerini sağlayacaklar. Biz de güzel bir görsellik göreceğiz. Şimdi kullanacağımız malzemeler neler olacak ameliyatta? Maşa, eldiven, keskin bir bıçak, budama makası ve tarçın tozu. Tarçın tozunu kullanmamızın sebebi keseceğimiz yerlere büyük yaralar açacağımız için bu yaraları tarçın tozuyla kapatacağız. Mikrop kapmasını engelleyecek ve kurumasını sağlayacak. Bir diğer önemli husus da bunları kestikten sonra tarçın tozuna bandırıyoruz ve bir hafta, dokuz gün, on gün artık o size kalmış, tamamen o yaranın kurumasını sağlayacağız. Bazıları da kaktüsü kestikten sonra tarçın tozuna bandırıp direkt toprağa ekiyor. Olur mu? Olabilir. yüzde elli ihtimal tutabilir. Ama benim kanaatimce, yani benim tecrübelerimce kaktüsü kestikten sonra tarçın tozuna bandırıp en az sekiz dokuz gün bekleyip kuruduktan sonra toprağa ekmek daha mantıklı. Ekeceğimiz toprak da böyle ıslak şey olmamalı. Hafif nemli olsa bizim için yeterli. Ve ekim işlemi yaptıktan sonra da sulamayacağız. O kendi içinde bünyesinde barındırdığı suyla köklenme ve gelişimini sağlayacak. Şimdi sizlerle birlikte keselim bu kaktüslerimizi. Evet, eldivenlerimi taktım. Şimdi kesme işlemine başlayalım. Önce şundan bir keselim. İlk önce en alttan şöyle bir keseyim. Bismillah diyerek şöyle tutsam. Bayağı sertmiş. Şöyle şununla bir denesek.
Bunu keseceğim. Bunu aldım. Şunu da şuradan. Sıra geldi buna. İki sene boyunca büyütüyoruz. Ve bu şekilde kesmek zorunda kalıyoruz. Bir yandan da güzel oluyor. En azından çoğaltmış oluyoruz. Şunu da şuradan alsak. Şu biraz üstte kalsın istiyorum. Şöyle. Evet. Şimdi bu üst kısımlara tarçın dökeceğim. Buralara derin yara açtığımız için. Evet, böyle. Evet, kaktüslerimizi kesim işlemini yaptık. Şunları şöyle kenara alalım. Bunu bu şekilde ekeceğim. Şunu bir daha bölelim. Oo, dikenleri güzel batıyor. Böyle. Nereden bölsek? Şuradan bir daha böleyim. Evet. Şimdi şöyle tarçımızı alalım.
Alt kısmını ve üst kısmını şu şekilde tarçınladık. Şimdi burası güzelce kuruyacak. Ondan sonra ekim işlemini yapacağız. Ben yedi sekiz gün bekleyeceğim bunların kurumasını. Şöyle. Bunlarda çok fazla diken yok. Ama şu sarı çok güzel batıyor hele. Yalnız bayağı güzel olmuşlar ya. Şöyle baksana. Dolgun dolgun. Yıldız gibi. Şurası nasıl olmuş? Evet. Şöyle. Evet, kaktüslerimizi budadık. Şimdi bir dahaki videoda ekim işlemini göstereceğim size. Bunlar kurusun. Daha sonraki videomuzda ekeceğiz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.